Ben Ali. Ee, bu bu videoda dört çarpı dört küpün yapımını öğreneceğiz. Ee, bu dört çarpı dört bildiğiniz gibi her tarafı oynayan çok e, saçma bir küp. Bunda e, yaptığınız zaman yani merkezi olmadığı için nereye yaparsanız siz merkezini orası kabul eder. Onun için ilk başta e, merkezlerimizi yapmamız lazım ki nerenin, e, neyin nereye olduğunu e, görmemiz lazım. Şimdi bunu bir şekilde <laughs> çevirmeye çalışıyorum. Dönmüyor. Biraz zor küp. Çok normal. Gimsa küpü. Gimsa'dan alınan mal bu kadar olur. Şimdi bu küpü bozduktan sonra e, yanında yanınızda kesinlikle bir tane üç çarpı üç küp olması gerekiyor. Mesela benim şurada bir tane olması gerekiyor. Ha işte. Bu küp neden lazım? Şimdi e, merkezler. Merkezlerini yaparken üç çarpı üç küpe bakarak yapmamız gerekiyor. E, bunda beyaz olan yer bu küpte siyah diye geçiyor. E, zaten tek farkı o diye geçiyor. Yani şurada bir tane boşluk var. Onu sticker olduğu için hemen kaydı gitti. Şimdi ilk e, ben maviyi seçiyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz tabii ki. E, ben mavi yapmaya başlıyorum. Mavi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tabii e, bu biraz uzun sürebilir. Buna da üç çarpı üçün sistemi gibi yaparsak biraz uzun sürecek ama üç çarpı üçün sistemi gibi olabilir. E, nasıl diyeceksiniz? üç çarpı üçte e, biz ilk başta neyi yapmıştık? İlk başta e, birinci yüz yapmıştık. Bunda merkezleri oturtturacağız. Ondan sonra ilk e, yüzeyi yapacağız. Maviyi oturtturduk gördüğünüz gibi. E, hemen aynı yönde çeviriyorum iki küpü de sarı. O zaman bu yüz de sarı olmak zorunda. Şimdi e, aslında size bir taktik vermem gerekirse üç çarpı üç küpü yanınızda bulundurmak acemiyseniz, ilk defa yapıyorsanız bulundurun. Ama eğer üç çarpı üçe diyorsunuz ben birkaç defa dört çarpı dört küpü yaptım, bir daha yapabilirim yani, e, kendinize güveniyorsanız üç çarpı üçe gerek yok. Size bir taktik göstereceğim. E, burada burası yüz mavi olmak zorunda değil mi? E, o zaman bu köşede birbirine oturduysa, bu köşe turuncuyu görüyorsa, burası turuncu olacaksa burası siyah olur. Zaten gerisi kesilmez mi? E, burası kırmızı olur, burası da sarı olur. E, o zaman burası da yeşil olmak zorunda kalır. Yani buradan da küpü çözebilirsiniz. Mesela ben örnek o şekilde yapayım. E, gördüğünüz gibi turuncunun, yalnız bu e, mavi rengi yani birinci yüzü yaptıktan sonra diğer yüzlerin sadece ilk e, sütununu yapmanız gerekiyor. Sonra üstü yaparken yani diğerlerini yaparken birlikte olacak zaten, siz de fark edeceksiniz. Buraya siyah gelmesi gerekiyordu değil mi? Siyah getirdim buraya. Oturdu ve çevirdim. Gördüğünüz gibi turuncu ve siyah oturdu yerine. Sonra e, Siyahın, turuncunun tam karşısında kırmızı var. E, kırmızıyı nasıl oturtturacağım? Kırmızının bir tanesini garantiye alıyorum. Sonra bakıyorum. Burada var mı? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane daha var. Bunu çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı sütun, siyah sütun, turuncu sütun oluştu. Şimdi buraya ne yapmamız gerekiyor? Siyahın karşısında ne vardı? Sarı. Şimdi buraya sarıyı oluşturmamız gerekiyor. Ee, sarıya bakıyorum. Evet, sarı şurada. Evet, gördüğünüz gibi bütün sütunları oluşturduk. Sonra e, orta, yani orta diyorum, üst taraf yapacağız. Yaptığımız merkezin, merkez yaptığımız merkez aşağı bakacak. Diğer sütunlar da sizin aşağınızda olacak. Şimdi yaparken e, bakıyoruz eşleme. Eşleme. Bunda sadece eşleme var. Gördüğümüz gibi burada bu sarı burada. E zaman bunu eşlememiz lazım. Bunu çıkartıyorum. Bunu eşliyorum. E gör, buralar bozuldu. Bu merkezler bozuldu. Hemen telaşa kapılmayın. Gördüğünüz gibi burada mavi e, var. Bunu buraya getirmemiz lazım. Yani bunu bu defa bir defa daha böyle çevireceğiz. E, bunu burada çevirirken bu sarının da buraya gelmesini istiyoruz. E, o zaman onu aynı eksene getirin. Aynı eksende gördüğünüz gibi aynı sütunda oluştu. Geri aldığımız zaman fark ettiyseniz gördüğünüz gibi buradaki sarı şey taş buraya geldi. Aynısını öbüründe de yapıyoruz. Yalnız şunu karıştırmayın. Sarı bunu çıkarttığımız zaman buraya buraya gelir. Bunu çıkarttığımız zaman buraya. Yani bunlar aynı eksende olmak zorunda oluyor. Bunu çıkartıyorum. Gene aynı maviyle aynı sütuna getirip geri aldığım zaman gördüğünüz gibi maviyle sarı eksen e, merkez oturdu. Şimdi kırmızı bakalım. Kırmızı olmaz çünkü tepede hiç kırmızı yok. E, o zaman siyahı yapalım. Siyahı eşliyorum. Gene aynı şekilde geri alıyorum ve oluşuyor. E, gördüğünüz gibi burada e, arkadaşlar e, e, evet, nerede kalmıştık? Evet, kırmızı. Kırmızı şimdi siyah eşledikten sonra burada tepede kırmızı oluştu. Siyah olsaydı tepede bir tane daha siyah olsaydı bu merkezde yapacaktım ama elimizde siyah kalmadığı için yapamayacağım. Şimdi bunu gene aynı sistemde yapıyoruz. Yalnız küp. E, gördüğünüz gibi kırmızıyı da yaptık. Yalnız bu küp biraz sıkıntılı olduğu için dönmüyor. Bunun iç yapısını falan zaten e, incelemede göstereceğiz. Ona pek içine dalmayalım. Sonra gösteririz. Elimizde bir tane daha siyah oluştu. E o zaman direkt diyoruz ki siyahı da yapalım hemen iki dakikada. Çekiyoruz. Kaldırıyoruz. Aynı eksene getirip geri indirdiğimiz zaman bakıyoruz. Kırmızı oluştu, siyah oluştu, sarı oluştu. Bunlar oluştu. Şimdi tepede hangi renk var? Şimdi tepede turuncu var. E şimdi turuncuyu bu şekilde eşlersem yeşil ortaya çıkmış olacak. Yeşil komple yapmış olacağım. Mesela size örnek göstereyim. Yeşil komple olmuş olacak. Ama burada kırmızı ile turuncuyu yer değiştirmek zorunda kalacak. Onunla hiç uğraşmadan diyorum ki ilk diyorum kırmızıyı yukarı çıkartalım.
Kırmızıyı yine buraya geçirelim. Size uzun gelmesin diye. Burada gördüğünüz gibi oluyor. Ve ardından turuncuyu eşleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, küp patladı. Sıkıntı değil. Zaten bunu üç çarpı üçe benzemediği için bir şey değiştirmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar turuncu, siyah, mavi, sarı, işte kırmızı, yeşil. Bütün merkezlere oturduk. Ee, arkadaşlar benim e, ilk videom, e, yani dört çarpı dördün ilk videosu oldu. Burada bitiriyorum birinci bölüm. E, ikinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.